Saat iki kırk beş sıralarında Esenler TEM bağlantı yolu Edirne istikametinde seyir halinde olan bir araç, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine bariyerlere çarptı. Bariyerleri aşan otomobil, ağaca çarparak durabildi. Çarpmanın şiddetiyle iki kişi camdan uçarak yola savruldu. Dört kişi ise otomobilde sıkıştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi alırken, yaralıların ilk müdahalesi olay yerindeki sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Dehşete düşüren kazada itfaiye ekipleri araçta sıkışan dört kişiyi çıkartma çalışmalarını sürdürürken, sağlık ekipleri otomobilden dışarıya uçan iki kişiye müdahale etti. Sağlık görevlileri otomobilden uçarak yola savrulan bir kişinin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi, diğer kazazede ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. İtfaiye ekipleri, uzun süren çalışmalar sonucunda araçta sıkışan dört kişiyi otomobilden çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralı üç kişi olay yerindeki müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırılırken, araçta sıkışan son vatandaşın da çıkarıldıktan sonra hayatını kaybettiği belirlendi. Yaşanan talihsiz kazada, Erdinç D. Ercüment D. Onur K. Ömer Ç. Ali A. olmak üzere toplamda beş kişi hayatını kaybetti.